Hanımlar, beyler, sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Hepinize mutlu sabahlar diliyorum. Ortodonti uzmanı yardımcı doçent doktor Özüm Özkan şu anda yayın konuğum. Bugün ne konuşuyoruz biliyor musunuz? Özellikle anneler diyorum, ekran başına çocuklarda parmak emmeyi konuşacağız. Her annenin başına gelmiş olabilir böyle bir şey, daha doğrusu çocuğunun başına. Benimkilerde olmadı. Özüm Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum. Merhaba.
E, genelde değil mi böyle bir şey var ama yani bu şekilde size başvuruyorlar ya da geldiklerinde siz çocuğun parmağını gördüğünüzde mesela anlıyor musunuz bu çocuk parmak emiyor diye?
Yaygın. Evet.
Değil mi? Ortodontide böyle bir şey var. E, parmak emme alışkanlığı nedir? Nasıl gelişiyor?
Parmak emme alışkanlığı genelde küçük yaşlarda gelişen bir alışkanlık. Çocuklar bazen emziği bırakma sürecinde böyle o emziği aranırken parmakları ağza almaya başlıyorlar. Ee, böyle hafif hafif başlasa da zamanla artıyor ve burada süresi, işte açısı vesaire dişlerin bozulmasına kadar süreci götürüyor. Bazen baş parmak, bazen işaret parmağı, bazen birkaç parmağı birden ağza alma görüyoruz. Yani parmak emme deyince hep baş parmak akla gelir ama çok farklı parmakların da ağza alındığını görüyoruz hastalarda. Çok sık.
Esasında mide bulantısı da yapabilecek gibi bir şey geliyor bana. Nasıl alışıyor vücut acaba?
Bazen hatta öyle ki çocuğun parmaklarında, hani diyorsunuz mide bulantısı yapar mı? Mide bulantısını bırakın, parmakları böyle temizlenmiş hale geliyor çocukların. Böyle açılmış, rengi beyazlamış, sanki yeni banyodan çıkmış gibi görünen parmaklar görüyoruz. İnceliyoruz çocukların ellerini, parmaklarını. E, diyoruz bakın bu parmaklar, tırnaklar yani ağza girmiş, ıslanmış, neredeyse şişmiş parmağın ucundaki o kısımlar aynı suda kalmış gibi. Biz bunları
Evet, uzun süre suda kalmış e, görüntüsü veriyor sanırım.
çok net, tertemiz olur zaten. Tırnakların içi, parmağın kenarı, çocuk o kadar çok ağzına alır ki bazen o parmakları tertemiz görürsünüz.
Kediler gibi onlar da sürekli ellerini temizliyorlar ya böyle.
Evet, çok, o çok sık yaşanan bir şey. Zaten muayenede önce çocuğun dişine bakarız, sonra hemen ağızda birkaç bulgusu var, yine geleceğiz onlara. Ee, hemen eline bakarız.
Hı hı.
Yani ellerde, parmaklarda hangi eli, sağ mı sol mu, onlar çok önemlidir.
Elleri kontrol edince onlar da şaşırır ne oluyor diye.
Evet, aileler bazen fark eder, bazen fark etmez. Yani daha doğrusu parmak emmenin dişleri o kadar çok bozacağını tahmin etmezler. Yoksa aile bilir tabii çocuğunun parmak emdiğini, ağzında tuttuğunu eli. Ama o dişteki pozisyon bozukluğunun ondan olduğunu çok tahmin etmez aileler.
Zararı.
Bizden duyarlar.
Evet ama işte ne kadar önemli bir şey, bir parmak emme deyip geçmeyeceksin yani, değil mi?
Tabii.
Muhakkak. Mesela buradan annelere seslenelim Özüm Hanım. Diyelim ki çocuğu parmak emmeye başlamış, görmüş birkaç kere üst üste gördü, üç kere, dört kere, beş kere. Ne yapmalı bu anne?
Şimdi önce bir ortodontik muayeneye gidecek. Orada doktor bir bakacak. Ağızda henüz bir bozulma başlamış mı ya da başlayacak mı? Ortodonti uzmanı bunu tespit edebilir. Çünkü burada Parmak emmenin bazı faktörleri var. Yani her parmak emme, e, dişlerde bozukluğa sebep olur mu, e, diye de bir soru var. Burada bazı vakalarda bu bozukluklar görülür. Nasıl anlatayım? E, çocuğun parmağını ağzına koyuş açısı, süresi, günlük saatleri, e, kaç saat ağzında tuttuğu, bu kısımlar çok önemlidir. Doktor bunları tek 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 sorar. Kaç saat tutuyorsun, hangi parmağın var? E, bunları sorguladıktan sonra eğer bir masum bir parmak emme ise ve çocuk küçükse biraz azaltmayı aileye tavsiye eder ve aileyi takibe alır. Yani altı aylık kontrollere çocuğu aileyi çağırır.
Evet, güzel. Peki bu alışkanlık her çocukta ağır dişsel bozukluklara yol açar mı? Yani her parmak emen çocuk, e, çocuğun ağız yapısı bozulur mu?
Evet, çok güzel bir soru. Yani bazen aileler çok büyük bir korkuyla bize başvuruyor. Parmak emiyor, parmak emiyor filan, böyle aşırı bir korkuyla. Burada ilk soru, gece boyu parmak emiyor mu? Mesela uyurken beş dakika parmağını ağzına alıyor. Okey, bitti. Uyudu ve parmak çıktı. Hemen hemen hiçbir bozukluk yapmaz. Ama bazen çocuk sekiz on saat boyunca böyle cuk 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 parmağını böyle ses çıkararak böyle emer. O zaman tamam, bozukluk olacak, geliyor. Hani kesinlikle geliyor.
Geliyor. Kesin olur yani, değil mi?
Kesin olur. Hiç kaçarı, hiç kurtuluşu yok.
Hı hı.
Ee, biz burada bunları sorgularız. Yani masum seviyede mi? Kuvvetin yönü, açısı, işte parmağın süresi, ağızda kalma süresi çok kritik bunlar. Hani iki dakika dokundurdu, diş bozulur mu? Hayır, korkmasın kimse. Hiçbir şekilde iki dakika, üç dakika, on dakika, yirmi dakika bunlarla bozulmaz. Bozulan ağız yapısı hastaların genelde yaklaşık böyle gece boyu yedi saat, sekiz saat gündüz boyu emme, parmak emmeler mevcuttur.
Hı hı. Peki parmak emmeyi o zaman şöyle soralım. Dişlerde, ağız yapısında hangi bozukluklara sebep olabilir?
Evet, güzel bir soru. Yani parmak emdiği kesin, saatler çok yüksek. Ee, çocuğumuz parmakla geziyor. Yani bazen böyle olur.
Hı hı.
Bir kere ön açık kapanış dediğimiz, çocuğa ağzını kapattırırız, arka dişleri oturur, ön dişler hiç temas etmez. Neden biliyor musunuz? Parmak orada kendine bir yer hazırlamıştır, bir yuva. Yani çocuk dişini sıktığında bile o parmak oraya girecek bir açıklık oluşmuştur. Bu doğrudan tabii zamanla, uzun sürede, yani öyle bir günde, üç günde filan değil, aylarca bir etkiyle olur.
Bu böyle zamanla oluyor değil mi? Ay çok acayip.
Ve bunu gördüysek bunun tıbbi adı ön açık kapanış.
Hı hı.
Yani ön bölgede kapanışın tam birbirine oturmayan dişler görmemiz. Emzik kullanımında da bunu çok görürüz. Zaten emzikle parmak genelde birbirinin yerini alır. Emziği bıraktırırız, parmak başlar. Parmağı bıraktırırız, çocuk emzik diye ağlar filan, orada bir birbirinin yerini alır. Bunu gördüysek bu bir. Bu en çok gördüğümüz bozukluk. İkincisi de bazen çocuk bu parmağın iç yüzünü damağına dayar. Bayağı damağını yukarı ittirir.
Damak kubbesini içeri doğru ittirir. Bunu saatlerce yaptığını düşünün. Bir de şu kısım alt çenenin şurasına bastığı için alt çenesini geriye ittirir. Yani damak kubbesi derinleşir, alt çene geriye gider. Bunlar parmak emmenin en sık yaptığı bozukluklardır.
Peki durdurulması şart mı parmak emmenin?
Biraz önceki iki tane, üç tane teşhis söylemiştim. Ön açık kapanış, damak kubbesinin derinliği, alt çenenin geriye itilmesi.
Ön açık kapanış.
Eğer çocuğumuzda bu üçünü de doktor muayenede yakaladıysa, gözlemlediyse durdurulması şarttır. Yani bu davranışı bırakacağız. Şunu diyebilir anne baba, e hocam durdurmasın da siz tedavi edin. Mesela anne diyebilir ki hocam çocuğu durduramıyorum. Yapıyor. Ama siz tedavi edin, bu düzelsin. Bu mümkün değildir. Önce parmak emme.
O devam ediyorsa o zaman siz de tedaviden iyi sonuç alamıyorsunuz.
Evet, hiç sonuç alamıyoruz.
Boşa kürek çekiyorsunuz.
Aynen öyle, hiç sonuç alamıyoruz. Biz tedaviyle örneğin damağı açmaya çalışıyoruz. Çocuk elini basıyor, damağı tekrar kubbeden yukarı itiyor. Yani sürekli bir patinaj yapıyoruz, hiç ilerlemiyoruz. O yüzden zaten burada kriter budur. Önce davranış bırakılacak, sonra tedaviye başlanılacak. Çünkü nadiren bazı vakalar davranış bırakıldığında biraz toparlar kendi kendine. Hani hemen bir tedavi hemen başlasın gibi değil.
Belki bir psikologdan destek alınabilir o dönem. Bazen çünkü anneler sıkışıyorlar, ne yapacaklarını bilemiyorlar. Hatta bir çocuktan da fazlaysa, iki çocuk, üç çocuk varsa, hani birisi parmak emiyor, birisi yemiyor, birisi kusuyor. <laughs> Yani değil mi? Her şey olabilir, her şey mümkün.
Çok fazla.
Ee, ki oluyor yani bunlar hayatımızdan, e, bu konuştuğumuz şeyler şu an hayatımızdan kesitler. Dolayısıyla bir psikologdan destek almasını önerir misiniz siz?
Bunu evet düşünülebilir. Çok, e, bazen görüşmelerini başka, yani genelde parmak emme ba-, e,
Durduramıyorsa artık, değil mi? Son radde ne yapacaksınız? Siz de konuşuyorsunuz çocukla, çocuk belki geliyor gidiyor size. Hani anne konuşuyor, baba konuşuyor, olmuyor. Belki destek almak daha faydalı olabilir o süreçte.
önerilebilir. Çocuk psikiyatrisiyle görüşmeleri, bir başka kaynağı varsa bunun altyapısında bir başka bir problem, onun üstüne bu davranış gelişiyorsa onun için değerlendirme önerilebilir.
Hı hı. Evet. Bu alışkanlığı kesmek için, parmak emme alışkanlığını kesmek için hangi teknikleri kullanıyorsunuz?
Şimdi şöyle düşünün, parmak emmeyin telkinle kesemedik. Ee, özel apareyler var. Özellikle böyle kollara takılıyor. Şimdi şöyle hayal edin Ebru Hanım. Buraya takıp bu bükümü yapamayan, yapmamızı engelleyen kolluklar var. Şimdi çocuğumuza bunu taktığımızda çocuğumuz belli bir derecenin ötesinde parmağını bükemiyor. Özellikle gece parmak alan çocuklarda mükemmel kurtarıcı.
Hmm.
Kol bu şekilde oynuyor ama şu kapama yapılamıyor.
Yapılamıyor.
O yüzden güzel bir aparey. Bir de bizim ortodonti uzmanlarının yaptığı damağa takılan ön bölgesinde böyle kapatıcı bir ince çizgileri olan apareyler var. Çocuk uyku haliyle bilerek yapmıyor. Attı parmağı, tık orada yok. Orada bir şey var. Girmedi parmak.
Girmiyor.
Okey, bıraktı. Bir de böyle bir teknik var. Özellikle bu ikisi parmak emme alışkanlığını kırmada, bu alışkanlığı çocuğa unutturmada sık kullandığımız teknikler.
Hele hele yani gece sırasındaysa uyurken hiç farkında olmadan hani emen bir çocuğu bence geri çevirir yani.
Evet, faydalı oluyor, çok faydalı oluyor.
Faydalı olur.
Evet.
Hı hı. Ağzınıza sağlık Özüm Hanım, çok teşekkür ediyorum. Bekliyorum sizi tekrar.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hanımlar beyler, sekizde Sağlık devam ediyor. Hiçbir yere ayrılmıyorsunuz. Hemen geliyoruz.